Merhabalar arkadaşlar, Hamster Coin hacklendi. Bugün e, beş yüz bin dolarlık değerinde cüzdan olan, Hamster Coin cüzdan olan cüzdan hacklendi. Ve bunun ardından Hamster Coin'in çok ciddi bir düşüş geldi. Gün içerisinde, öğle saatlerinde oldu bu olay. Neredeyse bakın yetmiş beşten fiyat on üçlere düşmüş. Neredeyse yedi kat bir değer kaybına uğradı Hamster Coin. Tabii daha sonra buraları fırsat olarak görenler alım yaptı. Ki yedi kat düşen bir ürünü alabilmek de ayrı bir cesaret ister ama tabii burada eğer hacklendiği ile ilgili haber alındı ve bu haber sonrasında alım yapılabilir. Hack dışında, e, delist olması durumu gerçekleşseydi o zaman ciddi sıkıntılar olurdu. Alanların elinde kalırdı açıkçası. Ve çok keskin bir şekilde zaten satış geldi. Çünkü beş yüz bin dolarlık Hamster coin satıldı bu arada. Bu da fiyatın yetmiş beşlerden yüz ellilere kadar düşmesini sağladı. Ardından tabii alımlar geldi. Bir miktar yükseldi, sonra düştü. Şimdi biraz daha yükselime doğru geçmiş durumda. Tabii ekip burada muazzam iş gerçekleştirdi. Hamster'ı tekrardan fiyat konusunda yükselteceğinin garantisini verdi. Ve, e, son olarak da bir tweet attılar bir saat önce. Tüm destekçilerimize teşekkür ederiz. Burn işlemine başlıyoruz şeklinde bir, e, tekrardan alıma start verdik. Yakım işlemine başlıyoruz şeklinde de bir tweetleri mevcut. Burada tabii ekip kendileri Hamster coin alacaklar ve almış oldukları Hamster coin'i yakacaklar. Bu da otomatik olarak fiyatın yükselmesini sağlayacak. Bu haberle birlikte tabii yatırımcılar da ellerindeki hamster'ı fiyatı, e, düştüğü için yatırımcılar da tekrardan Hamster coin alabilir ve fiyatlar tekrardan yetmiş beşlere gelebilir. Aslında bu hacklenme olayı bir fırsata dönüşebilir yatırımcılar için. Tabii burada riskli olan şey şuydu. Hamster coin eğer ekip bu adımları atmasaydı ve düşüşü önleyemezdi. Neden önleyemezdi? Çünkü mevcut ellerinde hamster bulunan yatırımcılar da satışa geçebilirdi. Bu sebepten dolayı fiyat düştükçe düşebilirdi. Ama şu an için hamster'da herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Çünkü ekibin gerek Telegram'dan gerek Twitter'dan yapmış olduğu açıklamaları, e, takip edince yatırımcıların gönüllerini ferahlatabiliyor. Bu videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bize yakından takip edeceğiz. Telegram grubumuzda hamsterla ilgili paylaşımlarda da bulunuyoruz. Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Kanalımıza da lütfen abone olun. Görüşmek üzere.